PENÇE-KİLİT Harekatı bölgesinde askeri üs bölgesine sızmaya çalışan teröristlerle çıkan çatışmada Elazığlı Piyade Sözleşmeli Er Kemal Aslan şehit oldu. Şehit Kemal Aslan için İmam-ı Azam Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze töreninde dua edilmesinin ardından şehidin babası Mehmet Aslan mikrofonu alarak “Hepiniz haklarınızı helal ediniz. Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya, özgürlük isteyenlere hakkımı helal etmiyorum” ifadelerini kullanmıştı.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala kendilerine de hakkımı helal etmiyorum.
Onlarca çelenkin gönderildiği cenaze töreninde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un gönderdiği çelenkler yere indirildi. O anlar ise cep telefonu kamerasına yansırken çelenkler daha sonra vatandaşlar tarafından çöpe atıldı. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Şehit Kemal Arslan'ın Hacı Fethi Camisi'nde gerçekleşen taziyesine katılarak ailesine başsağlığı dileklerini iletti. Erol, PENÇE-KİLİT Harekat bölgesinde alçak teröristlerle çıkan çatışmada şehit düşen Elazığlı hemşerimiz Piyade Sözleşmeli Er Kemal Arslan'ın Hacı Fethi Camisi'nde gerçekleşen taziyesine katılarak muhterem ailesine başsağlığı diledim. Kahraman şehidimizin ruhu şad olsun. Aziz milletimizin başı sağ olsun dedi.